Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Yeni bir LUNC analiz videosuyla karşınızdayım. Açıkçası LUNC videosu olunca nasılsınız demek çok içimden gelmiyor. Çünkü videoların altındaki yorumlardan nasıl bir psikolojide olduğunuzu tahmin edebiliyorum, görebiliyorum. Birçok dostumuz artık sabır limitlerini dahi aşmış durumdalar ve yorumlarda hocam bu kripto boğada yükselmeyecekse lütfen bize söyle. E, biz de ona göre bir pozisyon alalım. Gerekirse başka bir kriptoya geçelim, artık sabrımız kalmadı şeklinde arkadaşlarımız yorumlarda bulunuyorlar. Benim tabii ki bu kanalda sizlere bir yatırım tavsiyesi vermem biliyorsunuz ki söz konusu değil. Ancak ara bir formül, kısa vadeli bir düşüncem var. E, tabii ki belli başlı riskler içeriyor. E, belki sizleri rahatlatabilir bu öneri. E, bunu söylüyor olacağım arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde olması için. Bunun dışında da genel olarak bir dertleşme videosu olacak. Sizlere ufak tefek yine analizler paylaşıyor olacağım. Güzel bir içerik olacak. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. LUNC videolarına ilgi bir hayli güzel ama diğer videolara gerçekten de ona göre çok az izleniyor. Benim bu kanala devam edebilmem için sizin destekleriniz çok önemli. Eğer diğer videolarımı da izlerseniz ki çok güzel arkadaşlar, faydalı videolar, beni çok mutlu edersiniz. Bana da destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum. LUNC grafiği üzerinden yorumlarıma başlıyor olacağım. Sizlerden ricam lütfen videoyu atlamadan ve sonuna kadar izlemeniz yönünde. Çünkü grafiği anlatırken bazı yeni detaylar paylaşıyor olacağım. Kendi düşüncemi birazdan bahsediyor olacağım. Sizin için önemli olabilir, faydalı olabilir. Lütfen sonuna kadar izlemeye gayret gösterin dostlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bence LUNC için ilk bakmamız gereken indikatör, yani önemli indikatör ağırlıklı ortalamalar indikatörü. Ben bu kanalda farklı kriptolarla ilgili sizlere teknik analizler paylaşıyorum. Bugün de birkaç tane video çektim. Onlar için de ağırlıklı ortalamalara bakıyoruz ve genel olarak gördüğümüz dostlar, önemli kriptolarda, önemli büyük altcoin'lerde genellikle M A elli desteğinden döndükleri yönünde. Burada durumu biraz daha kötü olan kriptolar, mesela F T X token gibi, F T T token gibi kriptolarda M A yüzden dönmeye çalıştıklarını görüyoruz. LUNC'a baktığınız zaman da açıkçası bizi şaşırtan bir durum yok. Burada M A iki yüze doğru hareket etmek isteyen bir LUNC yapısı var. Zaten LUNC'un karakteristik özelliği şudur. Hedeflere doğru giderken en tepeye doğru gider ki ben bu özelliğini seviyorum. E, bu yükselişte işimize yarayacak bir özellik. Düşerken de arkadaşlar en dip noktaya kadar giden bir LUNC var. Şu anda bunu yaşıyoruz.
Açıkçası on binde tutunmaya çalışan bir lunc var ve ben önceki videolarımda bu desteğin önemli olarak çalıştığını sizlere söylemiştim. Ama benim tercihim şu olur. Hazır on binlere kadar gelmişken bakın dokuz bin beş yüzdeki M A iki yüze günlükte dokunmasını ben tercih ederim arkadaşlar. Bunun da nedeni şu. Eğer buradaki desteğine diğer kriptolarda olmayan ve kuvvetli desteğine dokunursa buradan alacağı güçle daha iyi ivmelenebilir, daha yukarılara doğru hedeflerimize gidebiliriz. O yüzden ben hazır buraya kadar gelmişken buraya bir iğne atmasını ve buradan dönmesini tercih ederim. Burası da kaybedilirse büyük bir kanal var. Sizlere zaten gösteriyorum ara ara. sekiz bin altı yüzlerden geçiyor. E, bence orası da çok önemli bir destek noktası. En kötü oraya bir temas edip tekrardan e, geri dönme ihtimali var. Yani şu an üç tane çok kuvvetli destek noktasındayız. Birincisi on bin, ikincisi dokuz bin beş yüz, üçüncüsü de sekiz bin altı yüz noktası. Artık bu bize dibe ne kadar yakın olduğumuzu gösteren bir işaret. Zaten yakın bir geçmişte dokuz binlere iğne atarken bu M A iki yüzden güç almıştı. Tekrar etmesini ben dediğim gibi arkadaşlar bekliyorum. Umarım yapar. Böylelikle daha kuvvetli bir şekilde ilerleyebiliriz. Ama sizlere birazdan farklı görseller de gösteriyor olacağım. Onlar üzerinden de yorumlarım olacak. Bakın indikatörler noktasında şöyle R S I, M A C D ve O B V indikatörünü açayım. Bunu sizlere daha önce gösteriyordum videolarımda. O B V indikatöründen bahsediyorum. Bu genel olarak alım ve satımla orantılı olarak hesaplanan bir indikatör arkadaşlar ve Türkçesi mal toplama, mal boşaltma gibi düşünebilirsiniz. Eğer yükseliyorsa mal toplama, düşüyorsa mal boşaltma gibi e, ben böyle bir e, sizlere Türkçeleştiriyorum aslında bu indikatörü. Ve buraya baktığımız zaman bakın daha önce de söylemiştim, yirmi sekiz binlerdeki seviyelerinin çok daha üstünde e, bir mal toplanıldığını, şu anda on binlerdeyiz ve diyorum ki yirmi sekiz binlerden çok daha yukarıda bir indikatör var. Bu da e, düşüşlerde mal çıkartmadıklarını ellerinden bize gösteren bir işaret. Ben buradaki hafif düşüşlerin küçük yatırımcılardan kaynaklı olabileceğini bile düşünüyorum dostlar ve oldukça olumlu bir görüntü. Aslında bizim e, büyük formasyonumuzla da e, paralel ilerleyen bir indikatörden bahsedebiliriz. Burada R S I'lar gayet düşük günlükte. Bakın otuzlara kadar inen bir lunc var. Artık çok aşağılara doğru günlükte inmesi biraz zor. Yani buralara gelebilecek yirmi, belki onlar e, işte buralara temas eder ve oradan tekrardan dönmesini bekleriz. Burada M A C D şu an sattı ama yakın bir zamanda tekrardan ala geçebilir. Çok yakın takip ettiğini zaten siz de görüyorsunuz.
Hemen diğer grafik üzerinden devam edelim dostlar. Burada yine O B V açıkmış, onu kapattım. Şimdi ben burada L U N C'un kısa vadede bir uyutma içerisine girdiğini düşünüyorum. Özellikle yatırımcıları bıktırma noktasında böyle uykuya yattığını ve bir sonraki hareketini beklediğini düşünüyorum. E, şurada kısa vade olarak bakacak olursak da şöyle bir e, görüntüden bahsedebiliriz. Videoya girmeden önce baktım buna ve e, çalışabileceğini düşünüyorum. Bakın şöyle bir görüntü var. Altta da on binlerden geçen bir destek trendi. Bakın şurada bir düşen takoz yapmaya çalışıyor LUNC. Daha önce e, bu kanalın içine girmek istememiş. Üstüne atmış kendini. Sonrasındaki düşüşle kanalın içine girmiş. Bu sefer kanalın altına girmek istemeyen, geçmek istemeyen bir LUNC görüyoruz ve kanalda hareket ediyor. Artık buranın sonlarında burayı kırıp yukarı doğru hareket etmesi e, muhtemel. Zaten bakın M A iki yüzde şuralardan geçiyor. Bir sonraki destek noktası. Burayı da sizlere göstermeye çalışayım ki çok daha net bir şekilde durumunu anlayın. Bunu farklı çizeyim. Bakın bir sonraki destek noktası burası. Sonraki destek noktası da kanalın alt seviyesi. Şu an giderek bu rakam yükseliyor. Bakın sekiz bin beş yüzlere kadar gelmiş durumda. Bu önümüzdeki günlerde sekiz bin altı yüz dokuz binlere yakın bir noktaya doğru çıkacak. Yani şu anki destek noktamız on binler. Bir alttaki destek noktamız M A iki yüz dokuz bin beş yüz. Burada bir sonraki desteğimiz. Bence buralara buradan dönmemiz daha olası. Ama en kötü senaryoda belki şuraya bir iğne atıp kanalın yine altına artık buradan dönecek ben bir LUNC düşünüyorum. Peki arkadaşlarımız bana şunu soruyorlardı. Videonun başında da söylemiştim. E, hocam artık bekleyecek gücümüz kalmadı. Başka e, kriptolarda formasyonlar var. Oralara geçsek mi şeklinde e, bazı soruları vardı. Ben burada şunu söyleyebilirim sizlere. Bizim beklediğimiz esas kanal şurası arkadaşlar. Yani gün geçtikçe azalıyor. Şu anda on altı bin seviyeleri. Buranın e, kırılımını bekleyip sonra kırılımı geldikten sonra tekrardan alma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Yani neden bahsediyorum? Eğer bekleyemeyecek durumdasanız e, kısa vadede ve başka kriptolarda şansınızı denemek istiyorsanız, bakın bu yatırım tavsiyesi değildir. O zaman buradan çıkıp şuradaki yaklaşık yüzde ellilik e, karı göz ardı edip, çünkü kanalın üstüne doğru hareket etmesi yüzde ellilik bir kazanç olarak görünüyor. E, bunu göz ardı edip diğer kriptolarda şansınızı deneyip sonra kırılım gelip retestini yaptıktan sonra buradan e, alım yapabilirsiniz. Bu açıkçası benim de düşündüğüm bir düşünce yapısıydı. Ama tabii ki e, buradaki yükselişi de göz ardı etmeniz gerekiyor. Buradaki karı da e, tabii ki arkadaşlar e, istememeniz gerekiyor olacak. Yani burada şu anda uyutan bir lunc var. Ben yakın bir zamanda buradaki kanalı şurada kırmasını bekliyorum. Ha bu nasıl olur? on binlerin altına inmeden içerisinde hareket edip en son kırabilir. Ya da burada dokuz bin beş yüzlere bir temas M A iki yüzden dönebilir. En kötü ihtimal de şu kanalın altına gelip buradan dönme ihtimali ama zaten bu formasyonun hedefi de, kısa vadeli formasyonun hedefi de arkadaşlar yukarıları görünüyor. Güzel olan taraf da her geçen gün buradaki kanalın fiyatının düşmesi. Bakın burada daha önceki denemesinde on sekiz binlerdeydi. Şu anki görüntüde hemen bakalım. on altı bin sekiz yüzleri gösteriyor. Yani neredeyse bin puan aşağı doğru çekilmiş. Belki bu kırılımı yaptığı zaman buradaki kanalın üst noktası on beş bin dokuz yüz on altı binlerde olacak. Artık bilemiyoruz. Yani eğer e, sabrınız kesinlikle taştıysa, ki ben e, bu kadar beklenildiyse e, daha da beklenilmesinin e, mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Buradaki yüzde elliyi göz ardı edip kırılımın gerçekleştiğini gördükten sonra, ki teknikte e, sağlam yatırımcılar, büyük yatırımcılar genelde bunu görmek isterler arkadaşlar. Bunu görmeden işlem yapmazlar. Burada kırılımı görüp bu kırılımda tekrar alıp artık yukarılara doğru beklemek de bir tercih olabilir. Tabii ki e, bu sizin düşünceniz, sizin risk anlayışınız. Buradaki yüzde ellilik kazancı da dediğim gibi düşünmelisiniz bu durumda. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Zaten takip ediyor olacağız LUNC'u. Ee, beni, bazı arkadaşlarımız LUNC videosu çekmeyince sanki ümidim yokmuş gibi düşünüyor olabilirler. Aksine arkadaşlar e, benim burada bir olumsuz durum ben LUNC'ta görmüyorum. Özellikle kısa vadede, uzun vade, orta ve uzun vadede zaten e, ne kadar yukarıları hedeflediğini sizlerle konuşuyoruz. Kanalı desteklerseniz, abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.